Bakın Elis çok acı cips yiyor. Bir dakika yeme. Gördüğünüz gibi şundan yiyor. Herkes birkaç kişi bilir. Şu Flaminot'tan yiyor. Çok acı.
Ben birazdan yemiştim, ağzım yandı ya.
Evet. Evet diye bakalım. Çok acı değil mi Elis?
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hala yiyor. Ağzını aç bak.
Ha. Bakın su içmedim, ciddi söylüyorum.
Ha, yemiş. Hatta su bardağı buradaydı ama önceden susamıştı.
Evet.
Gerçekten içmedi.
E, çok zaten bitmişti ya. Gerçek söylüyorum arkadaşlar.
Evet. Bence Elis de çok, yani yaşına göre çok acı bir şey yedi. Şu an Elis dört yaşında. Yani ben bunu zar zor yiyorum.
Evet. dört yaşında değilim, beş yaşındayım.
beş.
Doğum günüme girmiştim ya.
Evet doğru. Arkadaşlar Elis çok acı yedi. Değil mi Elis?
Evet.
O zaman bay bay arkadaşlar.
Beğendim ya. Ne? Bay bay.
Bay bay.
Şu an dilim yanıyor, zor tuttum.